Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa beş beş. Yepyeni bir Boralo mod tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ilk serilerden başlasak iyi olur. Yani iyi olur diyelim. Ay arkadan aldık, pardon. Çok böyle bir görünüşü var. Bir şey etkilemiyor. Çok çalışmıyor. O kadar fazla çalışmıyor. Yani ön şahıstan oynamak benim için biraz zor. Sizin için kolay ama benim için çok zor. Allah. Hiforoksin'i yapmadım modu. Modu ben yapmadım. Bakın. Lazer sıkıyor. Ama birazcık bozuk. Lazer hasar. Lazeri kapattım bakın. Sadece Hiforoksin. Bir dakika. Bu arada ben karakterimi değiştirmek zorunda kaldım. Sürüm değiştirdiğim için. Maalesef. Tamam, bu karakterde de olmuyor. Bende de olmuyor. Hiçbir karakterimde olmuyor. Uyuşmuyor. Niye böyle oldu? Tamam, bir şey olmaz. Switch açalım. Böyle. Clear ve Clear. O tüm etkiler gitti arkadaşlar. Neyse. Çok da zorunlu değil artık. Aslında birinci sırası seçsem daha güzel olur ama ama böyle bir tane gun var. Bakın. Tek mermi. Niye böyle yapmışlar? En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Yine toprak kol, yine toprak. Çok iyi çalışıyor toprak kol. Modu ben bir daha söyleyeyim. Çok iyi uyumlu oluyor ama birazcık kötüdür bu da. Benim karakterimde. Çünkü bu karakterimde ki toprak kol, kol. İşte Ginox'un gözü şimdi değil. Bu en son. Yosunlu toprak kol da vardı. Yosunlu toprak kol vardı ama. Bu neyse bir tane daha alalım. Gel as yo pa. Tamam, pa diyorum. Yosunlu toprak kol.
Hı, duyuyorsun toprak kol. Benim karakterime en iyi uyuşan bu valla. Toprak kol kol denedik. Arka şahıstan ben iyi oynuyorum. Codman Sword. Bakın. Bir şey oluyor ama yavaş yapıyor. Biliyorsunuz Minecraft'ın yeni güncellemesi var. Onunla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum ama bazen de vazgeçiyorum. Bu ne? Bastığınızda gözünüzü de etkiliyor. Ama arkadaşlar daha çok geliştirirler. Şu anlık bile mükemmel yaptılar yani. Büyük yapmışlar. Minecraft'ın saçma müzikleri çalmaya başladı. Ha, iki tanesini toprak olmalıymış. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Bu Steve Kanlıkol daha iyi. Mükemmel. Kanlıkol. Chris Kol. Ne ara dört dakika oldu yani, ne yavaş geçiyor. Farkındaysanız. Uf. Mükemmel oldu ama biraz önden arkası yapsak daha güzel olabilirdi. Yukolopsiya. Ya Minecraft bir müziğini kıs ya. beş milyona verince hiçbir şey olmuyor. Hasar almam gerekiyordu. Bir şey olması gerekiyordu. Ama mesela mor var. Mor göz olmak en iyi olan mor göz. Kırmızı görmek bana hiç olmadı. Nichol'un gözü oldu. Herobrine'e benzedi. Kan göz en iyisi. Bakın mükemmel. Uf, kaç. Bu köyün nasıl denk derseniz ee, şablonlardan yaptım köyü. Böyle bir alanda çekmek istedim. Hem yeni güncellemeyi denedim. Azıcık. Azıcık. Azıcık yap. Ver lan bana.
Düşmem gerekiyor. Çok iyi ya. Ama bir şey eksik, sadece envanteri temizlemek. Clear diyoruz. Ve işimizi bitiriyoruz. Mük bu mod. Ellerinize sağlık yapın. Kim yaptıysa eline sağlık. Göstereceğim zaten kimin yaptığını. Markus Küp çok iyi. Blink, Blink on beş beş yani çok iyi olmuş bu da. Ha, bunu denedik. This ne distorted distorted for lan Katerina. Distorted for. Bu da çok iyi. Vaa, çığlık atıp duruyor. Niye görünmezlik yani? Ama çok iyi izledi yani. Mükemmel yapmışlar. Bunu denemedik çok. Ha, bunu denemedik. Dedik Green Oxen göz. Bu da normal bir en iyi, en bana en iyi olan bu Green Oxen göz. Green Oxen hatta var. Onu da göstereyim. Mod bu kadar. beş on beş beş blok. beş ya ee, bu Codman ağaç bloğu. beş blok. Bu da lazer bloğu hasar veriyor. Bir dakika. Çok hasar vermiyor ama iki can falan. Ya burada kalmıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik diyeceğim. Kim yaptığını gösterecektim. Hemen onu unuttum. Normalde çekeceğim ama bazıları çalışmıyor. Aa, bu mod Rolmine tarafından yapılmıştı. Ellerine sağlık Rolmine. Çok iyi bir mod olmuş. Gördüğünüz gibi itemlerin hepsi burada. Gözü falan da etkiliyor. Mükemmel. Piston Staff. Bunları sonraki bölümlerde gösteririz. Yani çok iyi. Stone Commander falan da çalışıyor. Hep o. Düşüyordu. Yosunluklar falan. Toprak.
Mükemmel yapmış yani. Çoğunu koyamadım arkadaşlar. Bilmiyorum neden. Gırnoksin de içelim. Onu Gırnoksin. Bak. Mennoksin. İçtik. Mennoksin. Size botle bir verildi. Öyle. Çok iyi. Green oksin. Mükemmel. Bir de nitroksin yani kanlı oksin. Şimdi herkes taş yapabiliyor muyuz acaba? E, zombi. Bakın. E, zombi köylü. Tamam. Şimdi zombi. Şimdi seni buraya. Aa, kendini taş yaptın direkt. Başka oyuncularda çalışmıyor mu? Niye böyle oldu? Zombi'de niye çalışmıyor? Aa, çalışıyormuş pardon. İkisinde de. Şu zombi pilinde de çalışacak değil herhalde. Aa, bunda da çalıştı. Çok iyi yani. Ondan böyle soru işaretli bir şey ver. Mükemmel, bu mükemmel. Bunu çok beğendim. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Zombi'ne seninle modun çok güzel. Ellerine sağlık. Bay bay.